Biber dolması tarifi asla sulu değil. Ben her zaman bu yöntemle pişiriyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biber dolması yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada iki kilo biber var. Neden çok fazla yapıyorum? Dükkanımız var, market çalıştırıyor eşim. Oraya da gidecek. Çalışanlarla birlikte yiyecekler. Birazını da eve ayırıyorum. Madem yapıyorum dedim, hadi videoyu alalım. Öncelikle biberlerimizin içlerini çıkartıyoruz. Şöyle bir aparatım var. Bununla kolay oluyor. Dolmalık biberlerimin içini çıkardım. Şimdi geldi iç harcını hazırlamaya. İçine bir kilo kadar yıkadığım pirinçlerimi ekliyorum. iki adet soğan, dereotu, birer tutam dereotu, maydanoz ve bir diş sarımsak ilave ediyorum. Baharatlarım. Burada baharat zevki size kalmış. Ne seviyorsanız, ne istiyorsanız. Bendekiler nane, kimyon, karabiber, kırmızı biber, tuz, biber salçası, domates salçası. Bir su bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı da su ekledim. Bunu yoğuruyoruz. Kıyma eklemedim çünkü benim çocuklar yemeğin içinde et, kıyma sevmiyorlar. Ya hani kavurma olacak ya köfte olacak, o şekilde yiyorlar. Eşim de öyle. Yemeğin içinde kıyma, et sevmez. Ha, o konuda ben de onlara uyuyorum. Siz isterseniz tabii ki kıyma da ekleyebilirsiniz. İç harcımız hazırlandı. Şimdi hemen dolma biberlerimi doldurmaya başlıyorum. Dolmamızın içlerini doldurdum. Tam yani ayarlamışım. Bütün hazırladığım iç harçlarını dolmamızın hepsini doldurdum. Bir kadının en mutlu olduğu şey herhalde şeylerden biri de budur. Dilimlemiş olduğum domatesleri biberlerin içine dolduruyoruz. Sosu için e, sürahiye dört su bardağı kadar su aldım. Şöyle bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Bir çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. iki tatlı kaşığı kadar da tuz, iki tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Şimdi salça eriyene kadar karıştırıyoruz. Salçamız eridi. Burada benim püf noktalarımdan bir tanesi de dolmaya suyunu verirken içine doğru dökmüyorum da sadece boşluk olan yerlere doğru suyu döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Yani dolmayı buharında pişiriyorum ben. Buharında, yani e, buharında kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyorum. Toplamda bir, bir buçuk saati de bulabiliyor. İyice pişmesini sağlıyorum çünkü. Hani içi pişmez diye korkmayın. İçi gayet de güzel pişiyor. Şimdi ocağa koyacağız efendim. Kapaklarını kapatıyorum. Ocakta pişmeye alıyoruz. Evet. Dolmamız pişti. Buharında pişirdim arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra altını kıstım. Ee, toplamda o kısık ateşte buharında bir buçuk saat kadar pişti. Ama acelem var, hızlı olsun diyorsanız tabii ki de bunu daha çok biraz altını açıp daha hızlandırabilirsiniz. Ben şimdi dolmamızı fırına vereceğim. Üst ayarı aldım. Sadece üstünün kızarmasını istiyorum. Dolmamız pişti. Normal tencerede, benim tencerem fırına girebilen tencereden. Eğer böyle bir tencereniz yoksa normal tencerede pişirdikten sonra borcama alın. E, borcamla birlikte fırına verin. Öyle de yapabilirsiniz. O şekilde de pişirebilirsiniz. Şöyle güzel bir biber dolması tarifi sizlerle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim seslerini açık bırakmayı unutmayınız. İçi de böyle tane tane, asla sulu değil. Ben her zaman bu yöntemle pişiriyorum arkadaşlar. Bu yöntemle yaptığım zaman dolmaların içi lapa olmuyor. Bu şekilde tane tane pişmiş bir şekilde güzel bir dolma oluyor arkadaşlar. Sizler de videoda anlattığım gibi deneyebilirsiniz. Yapacak olanlara afiyet olsun tekrardan. Bakar mısınız tane tane gerçekten de. Toplamda bir buçuk saat pişirdim ocakta. Sonra da yarım saat kadar da fırında pişirdim. Gerçekten nefis oldu.